Ben Özcan Yaman. altıncı ayın yirmi ikisi iki bin on iki tarihinde Temmuz ayındayız. Yaklaşık iki yüz iki yüz on dekar olan tarlamızda Işık sıfır beş ve Çağatay e, tohumlukları bulunmaktadır. Yaklaşık boy olarak e, dizimizden yukarı olarak yaklaşık altmış altmış beş santimetre boyunda olan bir Işık sıfır beşi görmektesiniz. E, verimli, çok güzel, hastalık olmadan e, rahatlıkla e, yetiştirebildiğimiz çok verimli olan bir tohumluk ve anaç tohum olarak ektik. Yaklaşık e, araştırma enstitüsünde, Eskişehir Araştırma Enstitüsü'nde aldığımız e, Işık sıfır beş nohut e, tohumu. Görmüş olduğunuz gibi Işık sıfır beş yaklaşık boy olarak diz kapağımızın üzerinde yaklaşık altmış altmış beş santimetre olan bir boy, yani boy ve toprak olarak ve özlü bir toprak. Ee, herhalde toprağını çok sevdik ki böyle bu boy oldu veya tohumdan kaynaklanıyor. O şekilde görmüş olduğunuz görmüş olduğunuz Işık sıfır beş e, kıraç bir araziye ekilmiş bulunmaktadır. E, verim olarak çok mükemmel bir şekilde görülmektedir. E, bu görmüş olduğunuz e, Çağatay, e, Karadeniz Araştırma Enstitüsü'ndeki bulunmakta olan e, bir tohumluktur. E, ve çok yüksek boylu ve artı çok verimli olan bir tohumluktur. E, <clears throat> görmüş olduğunuz gibi son derece e, yüksek boylu ve kaliteli bir tohumluktur. E, <clears throat> bu ekmiş olduğumuz Çağatay e, yaklaşık boy olarak da Işık sıfır beşe nazaran e, daha yüksek e, bir boydadır. Yaklaşık bunun boyu da yaklaşık e, Işık sıfır beşe nazaran on e, santim veya beş santim veya on santim boyunda yüksekliğe sahiptir. Görmüş olduğunuz gibi bakın metresinde ben ona göre size göstermiş olayım. Yani o şekilde bayağı görmüş olduğunuz gibi yetmiş.
Bu da farklı bir parça. Ee, dört, yaklaşık dört parça ayrı ayrı tarla yerlerine ektik. Burada görmüş olduğunuz Çağatay. Çok yüksek boylu ve özel oldukça verimli olan bir tohum. Yerini sevdi herhalde. Daha önceden de söylemiş olduğum gibi verimli bir verimli bir tohum. Bu da bir kıraç arazi. Ee, e, ekerken e, kırk beş santim ve traktörlerin gelecek tekerleri olduğu yer e, elli beş santim, yaklaşık elli beş elli altı
Hadi kızım. Anne.
boşluk bıraktık. Ee, ve biçim zamanı geldiği zaman biçer döverle hasat edeceğiz. Kısmet nasip olursa. Genelde tamamen ikiz çekirdek olarak mevcut bulunmaktadır. Şunu da açabilir misin? Bu da mı ikiz?
Tek.
Tek. O da çok büyük olmak şartıyla. Evet, bazen ikiz, bazı genelde çok verimli bir Çağatay tohumlarını görmektesiniz. Diğer parça tarlalara nazaran bunun boyu biraz daha küçük. Yani yaklaşık on santim diyebiliriz. elli beş santim falan boyunda.